İl başkanım, ilçe başkanlarım, İl Genel Meclisi üye, değerli basın mensupları ve dünyada bir örneği daha olmayan binlerce şehidi, binlerce gazisi olan bu kutlu davanın güzel insanları. Hepiniz hoş geldiniz. Başbuğumuzun izinde, liderimiz Doktor Devlet Bahçeli'nin emrinde önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyen bir partinin mensubu olmaktan onur duyduğum ülküdaşlarım. Gün el ele, gönül gönüle sevdamızı bu salonun dışına taşıma günüdür. Gün kişisel hesapların, geçmiş kırgınlıkların, farklılıkların günü değil, gün yaşadıklarımızın farkında olma, bizler için kenetlenme, ülkemize sahip çıkma günüdür. Bu bilinçle ve sizlerden aldığımız güçle buradayız. Bayrağı devraldığımız 24 Nisan 2017 tarihinden itibaren Çan İlçe Teşkilatım ile birlikte köy köy, kahve kahve gezerek Milliyetçi Hareket Partisi'nin vatanını, cumhuriyetini seven, sahip çıkan, Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi bugünlerimizin vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü koruma günü haline geldiğini şanla, şerefle, aynı şevk ve azimle anlattık ve de anlatmaya devam edeceğiz. Bu süreçte partimize 297 ülküdaşımızı üye yaptık. 192 tane de müracaat aldık. Değerli ülküdaşlarım, hep birlikte gecemizi gündüzümüze katmaya, çalmadık kapı, sıkmadık el bırakmadan, yorulmadan, gönlümüzde yüklü sevdadan aldığımız güçle bundan sonraki çalışmalarımıza devam edeceğiz. Çandaki metal yorgunları, bu sözüm size. Milliyetçi Hareket Partisi sizin arka bahçeniz değildir. Sizler sadece kendisine makam, mevki, koltuk hesapları yapanlardansınız. Cennet mekan başbuğumuz ülkücüyü bir çınar ağacına benzetmiştir. Kurumasını istemezler ama fazla büyüyünce budarlar. Şimdi budamaya çalışıyorlar. Ülkücü akıllı olur, uyanık olur, bölücülere kanmaz, MHP'de olur. Başbuğun emanetine sahip çıkar.
Lider, teşkilat, doktörün ilkesine göre yaşar, liderine sadıktır. Kısa lafın özü, kimse çıkıp da ben MHP'li değilim ama ülkücüyüm demesin. Bu tabir 20 yıldır sigara içiyorum ama tiryakisi değilim ile aynıdır. MHP'den ayrılan bu iyi dönekler ülkücülük şuurunu hayatları boyunca idrak edememişlerdir. Bize bu kutlu dava adam olmayı, aile olmayı, vatana millete hayırlı evlat olmayı öğretti. Has ülkücüler adamlığını hiçbir uğra değişmez. Bugün adamlığını, ailesini, davasını satanlar yarın vatanını satar. Ama şunu bilin ki biz bozkurtların çıkarsız yaşantısı sizin menfaat terazinizi bozar. Çan'da Milliyetçi Hareket Partisi bitti diyenlerin bittiği gündür bugün. Yürümezsek hak yolda, erimezsek hak yolda, çürümezsek hak yolda, gök girsin kızıl çıksın, ne mutlu Türk'üm diyene.